Bazı oyunlar vardır. Öyle oyunlardır ki bunlar sadece oyun olmakla kalmayıp bir dönemi, bir hissi, bir çocukluğu temsil eder. İşte Tomb Raider. Evet, Tomb Raider. Yani bu değil. 1996'dan bugüne Lara Croft'un yolculuğu ve bu yolculuğun hayatımı nasıl değiştirdiğiyle ilgili küçük bir anlatım yapacağım. Bugün Tomb Raider Remastered'ın Nintendo Switch versiyonundan bahsederken aynı zamanda yıllar içinde biriken Tomb Raider koleksiyonumu ve Lara Croft figürlerimi de göstereceğim. Yani bu video bir gameplay videosu değil. Biraz nostalji, biraz koleksiyon, biraz da zaman ne çabuk geçti videosu. O zaman Tomb Raider'ı biraz anlatayım size. Şu gördüğünüz stüdyoda 1996 yılında Lara Croft Toby Gard tarafından yaratıldı. Tomb Raider 1 ilk kez Sega Saturn konsolunda piyasaya çıktı ve büyük yankı uyandırdı. Aylar sonra PlayStation 1'e çıktığında ise tüm dünyayı sarstı. Bu oyun 3D olması, grafikleri, oynanış biçimi bakımından bir devrim niteliğindeydi. Hem Tomb Raider 1 hem de Lara Croft dünya çapında büyük bir üne ulaştı. İlk oyun beklenenlerin çok çok üzerinde inanılmaz bir başarı elde etti. Tabi yayıncı Eidos Interactive de uslu durmadı. Yapımcı stüdyoyu ikinci oyunu yapmaları için baskı altına aldı. Aynen şu şekilde.
Ama oyalanıp da numaradan adresi bulamazsan sana var ya oğlum, kelebek elbisesi giydirir at pazarına yollarım seni. Çok hard dişkerim.
Yıl 1997. Tomb Raider 2 geleneksel mekaniklere ek olarak bazı grafik geliştirmelerinin yanında daha fazla aksiyon ve ilk defa araç kullanma gibi özellikler de sunuyordu. Puzzle'lar karmaşıklaşmıştı evet ama çözmesi çok eğlenceliydi.
Tomb Raider 2'nin de yarattığı büyük başarının ardından Tomb Raider 3 yine bir sene sonra yani 1998'de piyasaya sürüldü. Tabi serinin yaratıcısı Toby Gard, ilk oyunun insanların Lara Croft'a bazı cinsel yakıştırmaları ve karakterin seksapeli üzerinde durulmasından rahatsız olduğundan çoktan stüdyoyu terk etmişti. Tomb Raider 3 ise Eidos'un baskısı nedeniyle oluşan zaman darlığı sebebiyle deneyimsiz yeni yetme yazılımcılar tarafından yapıldı. Bu kötü bir şey mi? Tabii ki hayır. Sadece evet, bu oyun serinin en zor oyunu olabilir. Lara'nın akrobasisine eklenen bazı yeni hareketler nedeniyle iyice karmaşıklaşan bulmacaların yanında bu oyun sizi her anlamda öldürmeye programlı. PlayStation 1'in kötü üne sahip olan oyun kayıt sistemi de işin içine katılınca bu oyun sözün tam anlamıyla serinin Dark Souls'u niteliğinde. Yıl 1999. Yine bir önceki oyundan bir sene sonra. Tomb Raider The Last Revelation. Antik Mısır mitolojisi konulu bu oyun, yapımcıların artık Eidos'tan illallah etmesi nedeniyle serinin son oyunu olmak için tasarlandı. Eidos uslu durur mu? Yine bir sene sonra 2000 yılında Tomb Raider Chronicles piyasaya sürüldü. 5. oyunla ilgili çok iyi anılarım olduğu söylenemez. Zaten çok kısa bir oyun ve birkaç bölüm dışında bence serinin en zayıf halkası. Yani 5. oyunla ilgili tek hatırladığım şey, yani güzel hatırladığım şey şu intro sahnesi olabilir. Lara Croft burada yine karizmasını konuşturuyor.
PlayStation 2, yani dünyanın en GOAT konsolu çıktığında Tomb Raider serisinin bu yeni jenerasyona uyarlanması gerekiyordu. Dolayısıyla 2003 yılında biraz gecikmeli de olsa The Angel of Darkness piyasaya sürüldü. Eidos'un kırbaçlarını sırtlarında hisseden yapımcıların acı dolu çığlıkları oyunda hissediliyordu. Çünkü oyun tam anlamıyla bitmemişti ve hatalarla doluydu. Yine de Angel of Darkness genel olarak derinlikli hikayeye sahip olması nedeniyle beğenildi ve serinin hakları Crystal Dynamics'e geçti. Crystal Dynamics daha modern kontroller ve yenilenmiş bir Lara Croft'u beğenilerimize sundu. Legend bu videonun oluşturulduğu 2026 yılında şu an 20. yaşını kutluyor. Legend oyunu serinin en sevilen oyunlarından biri haline geldi. PlayStation 2 versiyonunda grafikler dönemine göre efsaneydi. Legend'ın başarısının ardından 1996'da çıkan ilk oyun Tomb Raider 1'in PlayStation 2 remake'i olan Anniversary piyasaya sürüldü. Bu oyun orijinal oyunun hikayesini ve mekanlarını yeni nesil grafiklere ve fizik motoruna taşımıştı. Ve Underworld, PlayStation 3 versiyonunu görsel bir şaheser olarak gördüğüm o oyun. Ve bence klasik Lara'dan sonra görünümünü en çok sevdiğim Lara Croft bu oyunda. Konu ise İskandinav mitolojisi. Ardından 2013 yılında sevdiğim bir oyun şirketi olan Square Enix, Crystal Dynamics'in yeni patronu olarak Tomb Raider'ı yeniden yarattı ve dönemin popüler türü olan açık dünyaya uyarladı. Onun da ardından Rise of the Tomb Raider inanılmaz grafikleriyle ve heyecan dolu ritmiyle gönüllerimizde yer etti.
Yes.
Son olarak Shadow of the Tomb Raider. Oyunu PlayStation 5'te oynayıp Platinum kupa kazanacak kadar oynadım. Ama sanki Rise of the Tomb Raider'dan sonra biraz gerileme yaşandığını da hissetmedim desem yalan olur. Bu yıl iki yeni Tomb Raider oyunu açıklandı. Legacy of Atlantis ve Catalyst. Lara Croft'un ilk çıktığından bugüne kadar olan genel lore'u birleştirildi ve ilk oyun yakında yine Tomb Raider 1'in yeniden yapımı olarak karşımıza çıkacak. Fragman epey heyecan yarattı bende.
Ayrıca bir de Tomb Raider dizisi geliyor. Dizide Lara Croft'u Game of Thrones'un Sansa Stark'ı Sophie Turner canlandıracak. İşte az önce Tomb Raider resmi sayfasından yayınlanmış ilk fotoğraf. Sophie Turner sizce Lara Croft rolüne yakışmış mı? Bence evet. Şimdi de Tomb Raider'ın benim yaşamımdaki etkilerden biraz bahsetmek istiyorum. Yıl 1999. 9 yaşındayım ve baba mesleğini öğrenmek için biraz da vakit geçirmek için dükkanımızda abimleyim. Akşam saat 7 olmuş. Tüm işleri bitirmişiz, biraz dinleniyoruz. Bunun gibi anlarda bilgisayara tek erişim noktam olan dükkanımızda abimle ve dükkanımızda çalışan kalfalarla boş vakitlerimizde oyunlar oynardık. Neydi bu oyunlar? İşte FIFA 98, 99, NBA serisi, Wolfenstein, Wolfenstein, Delta Force, Age of Empires, Need for Speed serisi ki o zaman yanlış hatırlamıyorsam en son Need for Speed 3 vardı. Yani çeşitli türlerden oyunlar işte. Bir gün abimi farklı bir oyun oynarken gördüm. Hemen yanına gittim. Çöldeki ve üzerlerinde mistik resimler ve hierogliflerle süslü bir mekanda oradan oraya tırmanan, atlayan, ikonik çift tabancasıyla çatışan, örgülü saçlı minyon bir kız vardı ekranda. Çok ilgimi çekmişti. İlk kez bir oyunda kadın ana karakter görüyordum. Bulmacaları çözmeye çalışmak, bu bulmacaları çözmek ve ilerlemeye devam edebilmek için oradan oraya atlamaya çalışmak, tutunmak, yüzmek, sürünmek, savaşmak. Bana bunlar çok farklı ve heyecan verici gelmişti. Biraz da gerilmiştim ama pür dikkat abimi seyrediyordum. Bu oyun ne abi diye sordum. Tomb Raider dedi. Kızın adı da Lara Croft dedi. Bu oyun Tomb Raider 4 yani The Last Revelation idi. Lara Croft'la ilk tanışmam böyle olmuştu. Daha sonra oyunu kendim oynamaya başladım ve benim için bambaşka bir deneyimdi bu. Oyun Mısır'da geçiyordu. O mistik duvar resimleri, yazılar, mitoloji vesaire o kadar ilgimi çekmişti ki işte o an bu oyun hayatımı değiştirdi. Neden mi? Çünkü bu oyun başlangıçta eski Mısır'a merak salmamı sağladı. Evde Mısır hakkında ansiklopedilerde okumadığım makale kalmamış, bulabildiğim farklı kitapları harçlıklarımla alıyor ve sürekli öğreniyordum. Bu zamanla bende vazgeçilmez bir alışkanlık yarattı. Merak etmek ve okumak. Tarihi merak ettim, okudum. Dünyayı merak ettim, okudum. Evreni merak ettim, okudum. Antik Mısır konusunda hieroglif okuyup çevirebilecek kadar manyaklaştığım konusunda daha fazla detaya girmek istemiyorum bile. İşte Tomb Raider ve Lara Croft beni hem oyunlara farklı bakan, eğlendirirken aynı zamanda size başarısızlık karşısında sürekli devam etmeyi, sabretmeyi, son ana kadar savaşmayı ve bana merak etmeyi de öğreten ilk oyun olmuştu.
Şu anda bile astrofizik, jeoloji, fizik, kimya, Türk ve dünya tarihi, paleontoloji, arkeoloji konularında sürekli okuyorsam ve öğrenmeye devam ediyorsam bunun tek sebebi Tomb Raider 4 ve Lara Croft. Canım Lara. Tomb Raider 4'te Lara'yı seslendiren John Elliott'tan ve kulaklarımda hala çınlayan o tatlı sesinden bahsetmesem olmaz. Kendisiyle birebir tanıştım da.
Tutmosis, here is your true destiny. This land of Egypt is forever yours to rule.
Şimdi gelelim Tomb Raider Remastered'ın Switch versiyonuna. Neden Switch diye sorabilirsiniz. Bu remaster versiyonlar tüm platformlara çıktı. Lara'yı handheld konsollarda yönlendirmek çok daha zevkli geldiği için olabilir. 1, 2, 3 bende Collector's Edition olarak mevcut. Kutunun şıklığına bir bakın. Kutunun içinde standart oyun kutusu ve kartuşuna ek olarak metal kasada mevcut. İşlemelerin güzelliği muazzam bir şey. Dilerseniz kartuşu plastik kutuda değil de bu metal kasada tutup sergileyebiliyorsunuz. Kutunun içinde 1. 2. ve 3. oyunlar için sanat kitabı ve bölge haritası ve müzik CD'si de var. Bu esere çok değer verdiğim için hiçbir şeyin jelatinini çıkarmadım. Oyunları da dijital versiyonlarında oynadım. Bir sonraki üçleme olan 4, 5, 6'yı da standart olarak aldım. Tomb Raider 4 ve John Elliott'ın yeri bende ayrı olsa da ki 4, 5, 6'da Lara'yı o seslendirmişti. Maalesef ki objektif olmak gerekirse en sevdiğim klasik Tomb Raider oyunu 2 ve biraz da 1. Remastered serisinin en sevdiğim özelliği tek tuşla retro orijinal grafiklerle remaster versiyonu grafikleri arasında geçiş yapabiliyor olmanız. Üstelik bunun için hiçbir yükleme ekranı devreye girmiyor. Diğer bir güzel özellik de klasik tank kontrolleri tercih etmeyenler için kontrollerin modernize edilmiş olması. Ama tabii bunu klasiklere gelin de anlatın. Animasyonlar tank kontrollere göre dizayn edildiği için hala hantalız. Ama tabii bu olumsuz bir durum değil. Bir yanda nostalji, diğer yanda modern dokunuşlar. Ama güzel olan şu, ruh hala aynı. Benim için bu seri sadece oynamak değil. Kutusu, diski, kartuşu hepsi ayrı bir hatıra. PlayStation 1'den Switch'e Lara Croft hep bizimleydi. Peki sen hangisisin? Klasik grafikler mi yoksa remastered hali mi? Yorumlara yaz. Ve eğer bu yolculuk hoşuna gittiyse kanala abone olmayı unutma.
Ben Nine Lives Guild'den Voidonicus. Bu videoyu yapmak benim için büyük bir önem arz ediyordu. Çünkü Tomb Raider'ın ve Lara Croft'un yeri bende apayrı. Bundan sonra kanalda bu tarz içerikler görmeye devam edeceksiniz. Yayıncılıkta yeni olduğumuz için tüm destekleriniz bizim için çok önemli. Hepinize bol bol eğlence ve oyun dolu günler diliyorum. Çok teşekkürler.
Don't you think you've seen enough?
What's a man got to do to get that kind of attention from you?
It's hard to say exactly, but you seem to be doing fine.
Well, great. Though truth is, it ain't me that wants you.
No?
No, Miss Jacqueline Natla does, from Natla Technologies. You know, creator of all things bright and beautiful. <laughs>
Seal it, Larson.
Ma'am.
Feast your eyes on this, Lara. How does that make your wallet rumble?
I'm sorry. I only play for sport.
Then you'll like a big park. Peru, vast mountain ranges to cover, sheer walls of ice, rocky crags, savage winds, and there's this little trinket, an age-old artifact of mystical powers buried in the unfound tomb of Qualopec. That's my interest. You could leave tomorrow. Are you busy tomorrow?